Ali Koç benden parayı istemedi ki. Ali Koç istesin, bana I B A N'ını atsın, ben Ali Koç'a parayı geri yollayayım dedi. Bugün yollasın, bugün geri atarım parayı dedi. Abi bunu nasıl yorumlamak lazım bilemedim açıkçası. Serhat Akın'a dedim ki kardeşim senin Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'tan yüz bin dolar aldığın konuşuluyor piyasada. Şöyle bir nefes aldı, gerindi. Ali Koç, Serhat Akın ilişkisi İşte yedi sene önceye dayanıyor. O seçim zamanında Ali Koç'u çok destekliyor. Şu anda Aziz Yıldırım için yaptığını o zaman Ali Koç için yapıyor. Almanya Aachen kulübünü alacağım demiş Ali Koç. Sen oraya başkan olur musun demiş. Bu da kabul etmemiş Serhat da. Etmedikten sonra Serhat İzmir'de galiba bir kafe açıyor. Nargile kafe falan da olabilir. Pandemi döneminde kafe açılıyor. Açıldıktan hemen ikinci haftasında veya birinci ayında kafe kapanacak hale geliyor. Pandemiden dolayı. Serhat batıyor. Şimdi bu da başlangıcının şey olması lazım. Başkanım ben kötü durumdayım. Yandım bittim demesi lazım ki bir mesaj atması lazım Ali Koç'a. Ali Koç'tan şöyle bir cevap geliyor. Sen bana en kritik zamanda omuz attın, ben de sana omuz atacağım cevabı geliyor. Ve sonra üç yüz bin lira yollanıyor Türkiye İş Bankası'ndan Serhat Akın'ın hesabına. Serhat'a dedim ki ya arkadaş dedim sen parayı nasıl alıyorsun? O zaman yorumcu değil. Alabiliyor kendine göre, normal oluyor. Ali Koç açısından olay şöyle, onu da araştırdım. Ali Koç diyor ki ya ben Fenerbahçe'den ayrılmış bir sürü futbolcuya yardım ettim benim için. Ben veririm parayı. Hani Fenerbahçeli olduğu için veriyor. Ya dedi benim açımdan da sırtımda bir yük oldu dedi. Ben onu sordum. Borç mu, hibe mi, yardım mı, bağış mı filan diye sordum. Cevap alamadım. Cevap alamayınca da hiç önemsemedim. Paraya hiç dokunmadım dedi. Batıkken aldığım parayı dokunmama ihtimali yok. Bir bu arada şey de söyleyeyim. üç yüz bin lira pandemi döneminde dolar altı buçuk yedi liraymış. kırk elli bin dolara denk geliyor. E sen abi yani elli bin dolar aldığım Fenerbahçe başkanını nasıl bu noktaya geliyorsun? Yani elli bin alman da fazla. Beni onlar vurdurdu diyeceğim noktaya gelmek de çok fazla, çok uç ikisi de ve birbirinden çok bağımsız uç. Şimdi üç yüz bini almış. Sonrasında daha enteresan bir şey söyledi. Yani sen parayı niye ödemedin diye ben bastırınca Ali Koç benden parayı istemedi ki. Ali Koç istesin, bana I B A N'ını atsın, ben Ali Koç'a parayı geri yollayayım dedi. Bugün yollasın, bugün geri atarım parayı dedi. Abi bunu nasıl yorumlamak lazım bilemedim açıkçası. Ya kardeşim dedim sana yollanan hesaba geri yollayacaksın, bu kadar basit. Yani sen yeni bir kariyere başlarken böyle yapman gerekmez miydi dedim. Oralarda bir şey yapamadık. Tam anlaşamadık. Ali Koç verdiği zaman yorumcu değil. Bu bunun altını çizelim. Dolayısıyla bu medyayı satın alıyormuş manasına gelmez. İkincisi sen Ali Koç'a borcun varken bağımsız bir medyacı gibi konuşamazsın kolay kolay. Konuşmaman lazım. Üçüncüsü bu parayı geri ödemen lazım abi. Acaba başka böyle insanlar var mı? Başka kulüplerde böyle şeyler oluyor mu? Şimdi bunu Dursun Özbek, Haluk Yürekli'ye vermiş olsa Haluk Yürekli böyle sorular sorar mısın bana?
İntiharın eşiğinde olurum şu anda.
Tamam, o zaman sorduğumuz sorular şöyle yani vermesi problem falan.
<laughs>
Karşılıklı problem değil abi. En büyük problem alana sorarım.
Şu açıdan.